Bizim şimdiki bugünkü görevimiz, bu videoyu bunun için çekiyoruz arkadaşlar.
Annem da diyeceğim çünkü beni kilitledi.
Evet. Evet.
Nerede? Nerede?
Şimdi uyandık. Oyunu açtık şimdi.
Bugün helloneighbor Mobile oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Kaptan Konsol kanalına hoş geldiniz. Kuzey ile bugün ne oynuyoruz? Hello Neighbor.
Hello Neighbor!
<laughs>
Dördüncü sevgili.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar şimdi oyuna. Sizi fazla bekletmeyeceğiz.
Bu ne?
Hemen başlıyoruz. İlk kez oynayacağız. Yeni bölümden başlıyoruz.
Bu ne?
Normalde Xbox'tan da oynuyorduk. Evet, söyle oğlum.
Bu mudur?
Evet, o 4.
<laughs> Bu mudur?
<laughs> Bence bu 4.
Ha, ben.
Evet arkadaşlar, açtık şimdi.
Bana 3 gibi geldi ama.
Evet, topumuz var bizim. Şimdi bu oyunda küçük bir çocuğu oynuyoruz arkadaşlar. Küçük halimiz.
Baba.
Xbox'ta ise ama gazeteci halimizi oynuyoruz. Evet oğlum. <laughs> Kuzey de ayağa kalktı arkadaşlar. Otur babacığım sen şimdi. Otur, tamam. Oo. Evet, şimdi bize yönleri gösteriyor.
Hadi.
Evet, böyle bu şekilde ilerliyoruz. Koş koş koş. Burada elleri görünüyor yalnız koşarken.
Baba bir su yatak yere git. Oraya git de bir.
Nereye?
Su sadece bir yere.
Bak buraya gazeteciler burayı mı asmış diyordun sen oğlum.
Oraya. Baba şuraya dön bir. Şuraya dön. Orada bir soru var.
Döndüm.
Oraya gir baba.
Nereye giriyorum?
Oradan. Ha. Orası ev.
Buradan mı geçeyim?
Orası ev.
Tamam.
Bunun evi. Yok baba, oradaki soru sadece var ya.
Hayır hayır, buraya girilmez.
Oraya git.
Soru işareti mi? Şu mu?
Bak. Evet.
Ünlem. Bu ne ya? <laughs> Kuzey sen beni nereye getirdin?
<laughs>
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar Kuzey bana bilmediğim bir şey yaptırdı. Evet, oyuna dönelim şimdi. Şimdi arkadaşlar Wilson'ı gördük.
Nerede?
Wilson yine kötü şeyler peşinde.
Bu çocuğu yakalan.
Her zamanki gibi. Evet, çocuğu yakalamış yine. Hey Wilson! Şuna bağır bakayım Kuzey.
Dita! Dita!
Tamam, duydu seni. Duydu, geliyor. <laughs> Evet, bizim karakterimizle yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Bu çocuğun adı da bir isim koymak lazım.
Ne koyalım? Arkadaşlar belirlesin ismini.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar siz bir isim bulun.
Evet.
Bizim oynattığımız kahramanımıza bir isim bulun. Evet, Wilson üzülüyor mu, sinirleniyor mu anlamış değilim.
Evet.
Evet, şu an.
Bu da.
O kaçamadık. Wilson yakaladı bize. Evet, Wilson yine kilitledi.
Niye beni kilitledin?
Anahtar orada arkadaşlar.
Alidam da
O anahtarı almamız lazım. Bizim şimdiki bugünkü görevimiz, bu videoyu bunun için çekiyoruz arkadaşlar.
Alidam da diyeceğim.
Evet.
Çünkü beni kilitledi.
Evet.
Nerede? Neredesin sen?
Şimdi uyandık. Wilson bizi buraya getirmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurası bizim evimiz.
Niye buraya getirdin? Yukarıya çık.
Bura bizim evimiz. Evimize bir girelim bakalım evimiz tertipli, düzenli mi? Evet, evimiz gayet iyi görünüyor. Bıraktığımız gibi.
Koltuğa.
Kuzey. Ocakta yemeğimiz var mı? O da yok. <laughs> Devam edelim. Lambamız. Bakın arkadaşlar bayağı fonksiyonlu olmuş ama yani Xbox'taki kadar güzel yani.
<laughs> Hatta İspat'tan daha da güzel.
Değil mi? Gerçekten güzel yapmışlar. Mobil oyuna rağmen güzel yani. Evet arkadaşlar.
Dön oradan.
Burada asıl amacımız tabii ki Wilson'a yakalanmamak. Wilson bizi yakalar yoksa biliyorsunuz.
Aa, baba İngiliz anahtarıyla oradan yukarıya sıkman lazım.
Evet.
Orada, o zaman daha da kolay olur.
Hepsini alacağız babacığım. Şimdi sıradan gidiyoruz. Evet.
Hayır, kutu oldu ya.
Kutu doldurdum arkadaşlar camları kırabilmek için.
Kutu mu gittik?
Şimdi arkadaşlar bu oyunu aman aman gelmesin.
Hele oradan bir geliyormuş.
Şu an var ya bizim onunla uğraşacak hiç vaktimiz yok.
Baba yapma. Duyar işte seni doğru.
Ama oğlum elektrikleri kapatmam lazım.
Niye?
Hiç ses çıkarmayalım mı diyorsun?
Evet.
Tamam hadi gidelim bakalım. Kuzey'i dinleyeceğim. Kuzey gerçekten beni iyi yönlendiriyor.
Oraya.
Evet arkadaşlar kutuyu buraya bırakıyorum.
Hadi.
Şimdi
Aha gel.
eyvah. Ah! <laughs> Zıplayamadım arkadaşlar. Kaçıyorum, kaçıyorum. Yakalandık.
Aa.
Evet evet. Nerede bu?
Baba geliyor.
Kuzey şöyle.
Bekliyor da.
Yavaş yavaş gidelim. Şöyle bir çömelelim. Yerde yavaş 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 yavaş.
Gelinin eline bir göremiyor.
Geceleri iyi göremiyorum ama. Hop. Hop. Hop be çıktım. Hadi gel bakalım.
Elektrik
Gel buraya. Hadi Wilson.
süpürgesiyle yakalayacak.
Wilson mı?
Ha? Gidelim.
<laughs> Wilson. Neredesin sen? Beni öyle ararsın. Nerede bu ya? Vallahi bunun sağ solu belli olmaz arkadaşlar.
Yukarıya çıkıyor.
Yukarıya mı? Bunun sağ solu belli olmaz. Evet. Artık geriden atış. Daha hani ilk attığımızda kırmıştık. Deneme amaçlı bir attıydım Kuzey'le. Evet. Camı kırdık. Şimdi hemen kutuyu şöyle alalım. Şunu da şöyle kapat. Evet.
Baba bu oyunu
Arkadaşlar sessizce. Efendim oğlum.
hiç yenilmeden yani eline böyle yakalamadan oynanmaz.
Öyle mi diyorsun?
İmkansız.
Heh. Arkadaşlar şimdi şurada bir arabamızın anahtarı var.
Evet.
Bunu alıyoruz.
Sana kilidi de al.
Arabamızın anahtarını aldık arkadaşlar. Burada Rusça yazılar yazıyor.
Oradaki şeyi kilidi al. Aç orayı.
Şimdi sarı kilidi de aldık.
Şimdi burayı bir açalım. Kapımızı da açalım. Aç kapıyı. Aç. Ah. Kapı çarptı. Evet evet evet. Şimdi sessiz sessiz kaçacağız. Kutu. Hey Wilson. Dostum neredesin sen? Arkadaşlar şimdi elimizde çok fazla malzememiz var. Wilson nerede? Bu Wilson var ya. Şimdi ben bunları bir bırakacağım buraya. Şöyle bırakayım. Böyle kutu bırakayım. Ama arabamızın anahtarı. Wilson. Bak gördün mü sen?
Baba kaç.
Dur dur. Hadi. Açtık. Arkadaşlar şimdi Wilson görmeden şunu alalım.
Orada.
Bu bize çok lazım olacak. Kuzeyciğim arabanın anahtarını bırakayım mı?
Aa, bırakma. Onları da al.
Wilson'ın arabası da iyiymiş.
Kutuyu da al.
Dur. Kutu dursun ya. Kutuyu ne yapacağız?
Bak.
Kutu dursun. Arkadaşlar şimdi arka tarafa dolanıp bize birkaç malzeme lazım olacak. Ben bunları mıknatıs yardımı ile çekeceğim. Nerede bu Wilson efendi?
Baba onu çekemezdi. Doğru bir şey olmaz.
Dur şimdi bak nasıl. Aa, kutu lazımdı. Doğru söylüyorsun. Eyvah!
Ben sana dedim evinin damını kırıyor dedim.
Vah! Kuzey söyledi arkadaşlar. Kuzey kutuyu da al dedi. Ben Kuzey'i dinlemedim.
<laughs> Baba anahtarı da al bak, anahtar bitti de.
Ya bu adam nereden geldi ya?
<laughs>
Anahtarı kafasına fırlatacağım. Wilson camı kırdı geldi ya. Ya
Baba takıldı.
yok. Adam camı kırdı, camı. Arkadaşlar.
Baba orası açıktı. Aa, oraya bir bakarak yap. Oraya bir bak.
Bir kutu daha mı getireceğim?
Evet. Evet baba.
Şöyle yapacağız.
Bak. Doğru.
Aldık mı? Vallahi aldık arkadaşlar.
Ne oldu?
Bunu aldık.
O hayır, kilidi atabiliyor.
Tamam. Şunu da alalım.
Ne yapalım baba?
Şimdi devam ediyoruz.
Baba.
Efendim oğlum.
Hayır git orada.
Şimdi dur.
Orada.
Şimdi dur babacığım. Şuradan bir girelim. Maymuncuğumuzu aldık gidiyoruz.
Üç katta.
Hello komşu. Hello. Hello komşu. Hello komşu.
Baba.
Hayır baba, ona tıkla.
Aldım.
Kaç. Bunlar.
Şu levyeyi de alalım.
Heh, kaç kaç.
Wilson. Hey. Wilson.
Kaç. Kaç.
Ve Wilson'dan kurtulduk arkadaşlar. Şimdi şuraya.
Orayı aç.
Şimdi buraya bunları bırakacağız.
Onu bırak.
Bunu da bırakıyorum.
Onu, hayır onu bırakma.
Tamam, alacağım geri babacığım. Alacağım. Arkadaşlar Kuzey heyecanlandı. <laughs> Bırakacağım zannetti.
Ne?
Ben bu işin peşini bırakmayacağım Kuzeyciğim. Bizimkinin sesi geliyor. Wilson. Evet. Şimdi açıyorum. Evet. Arkadaşlar kilidi açtım. Şimdi yukarı doğru tırmanıyorum. Buradan sonra bu kırmızı anahtar vardı ya arkadaşlar. Şimdi onu almam lazım.
Ha, onu mu?
Tabii. Onu alacağım Kuzeyciğim. Nerede? Şimdi.
Aa!
Eyvah. Hayır. Neredesin Wilson?
Baba zıplama. İşte.
Oğlum zıplamasam aşağı düşecektim ve aşağı düştüm.
Orada
Hop.
zıplama. Sadece git.
Tamam. Arkadaşlar şimdi geldim. Uf. Bu Wilson var ya çok fena bir adam Kuzey. Ses geliyor. Ses geliyor. Eyvah. Nasıl çıkacağız? Heh.
Bir dakika daha yakın olun.
Evet.
Heh.
Kırmadı.
Daha çok yakın.
Bunu alayım. Evet. Kuzey biraz daha yaklaş at dedi babacığım. Böyle mi?
Heh.
Ve kırdık. Ve kırıldı. Evet. Çıktık. Çak. Çak oğlum çak. Mükemmel.
Şimdi onları al, onları al.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi işin en zor zamanındayız.
Baba geliyor.
Şimdi Wilson oradan giderken ben ne yapmam lazım?
Geliyor. Orada bir şey var. Orayı
Ve bu kilidi açmam lazım. Hadi aç. Aç be dayı. Ve arkadaşlar geldik. Şimdi birinci bölümde aşağı doğru gidiyoruz. Şu an geldik. Burada.
aç.
Evet. Şimdi girdik içeri. Wilson her şeyden habersiz şu an. Burası. Burası neresi ya?
Ah, orada şeyini al.
Bunu al diyor. Alalım bakalım.
Şuna tıkla.
Aldım, tamam. Of, kırdım.
Sonra hala alman lazım.
Aldım. Gördün mü? Devam ediyorum şimdi. Kuzeyciğim burası neresi ya? Sen beni nerelere getirdin? Arkadaşlar şimdi geldik.
Baba işte orada tıkıt var.
Şimdi
Niye oynatıyorsun ya?
ne yaptı şimdi? Aşağı mı indirdi bunu? Tamam.
Baba, tamam oradan git şimdi oraya aç. Oraya aç.
Evet. Şimdi burada oyunumuzu sonlandıralım.
Ne?
Burada sonlandıralım.
Tamam.
Sonrasında arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Asıl Evet. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Videomuzun devamı gelecek. Biz burada şu an bırakıyoruz. Şu an Wilson da yok. Kimse yok.
Baba o zaman baba yine aynı bölümde kalırız o zaman.
Şöyle girelim içeriye. Evet. Ya burada bırakalım biz arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.
Evet. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.